Diğer konuğumuz da e, hemen kendisine merhaba diyelim. Sevgili seyirciler, Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sıtkı Bilgin. Efendim hoş geldiniz yayınımıza siz de.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Bu arada Mustafa ismimiz, e, ismimizin başında Mustafa da var.
Çok sağ olun. Mustafa Sıtkı Bilgin.
Evet.
Peki efendim, hoş geldiniz yayınımıza. E, şimdi e, çok detaylı, e, günlerdir biz bu konuyu konuşuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken bugün Berlin'de, az önce aktardık. E, Transatlantik dörtlüsünü oluşturanlarla bir araya geliyor Dışişleri Bakanları. E, bu toplantıda ana gündem Rusya-Ukrayna krizi elbette ama e, Amerikan Başkanı Biden'ın da son basın toplantısında söylediği, sarf ettiği sözler de dikkat çekiciydi. Rusya Batı'yı, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve NATO'yu ciddi anlamda test edecek. Bence Ukrayna'ya girecek açıklaması dikkat çekiciydi özellikle. Şimdi bütün bu gelişmelerle birlikte Cuma günü de bir görüşme var. Yine Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Dışişleri Bakanları bu kez bir araya gelecek Cenevre'de. Açıklamaların bir kısmına bakıldığında e, Sayın Bilgin, diplomasinin tıkandığı düşünülüyor. Ancak bir taraftan da görüşme trafiği sürüyor. E, Batı'dan gelen açıklamalara siz baktığınızda Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi an meselesi diyebilir misiniz? Yoksa Cenevre'deki görüşme diplomasiye son şans olabilir mi?
Evet. Şimdi tabii e, Ukrayna'daki mevcut gelişmelere, Rusya e, Ukrayna krizine baktığımızda aslında bu yeni bir şey değil. iki bin on dört yılından beri devam eden bir süreç bu. Zaman zaman bu kriz tırmanıyor, zaman zaman azalıyor. E, iki bin yirmi iki yılı da bu anlamda pek olumlu başlamadı Ukrayna-Rusya ilişkileri bakımından. Fakat ben e, gördüğüm kadar e, çok yakın bir vadede e, bir e, sıcak çatışma beklemiyorum. Şundan beklemiyorum. E, bir defa diplomasi kapısı kapanmadı. E, diplomatik çabalar, siyasi çabalar e, bir taraftan e, devam ediyor. Diğer taraftan da tabii bunun e, Rusya'nın müdahalesinin, böyle bir olası müdahalesinin bir faturası da olacak. Bunu Rusya da e, muhakkak hesaplıyordur. Çünkü Ukrayna ordusu eski ordu değil. E, diğer taraftan da e, tüm Batı, e, Amerika, efendim, e, Ukrayna'nın e, arkasında e, Ukrayna'ya destek vereceklerini söylüyorlar. Dolayısıyla e, diplomasi çabaları devam ediyor. E, kısa vadede e, belki e, tam bir net bir e, sonuç e, elde etmese de e, diplomasi çabalarının ben e, devam edeceği, siyasi çabaların devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada tabii Türkiye'de bu anlamda e, diyalog ve diplomasi çağrısı yapıyor. İşte arabuluculuk çağrısında bulundu.
Evet.
Hatta demin haberlerinizde bu önemli bir gelişme. Ee, Ukrayna'nın, Ukrayna zaten öteden beri Türkiye'nin arabuluculuk çalışmalarına, faaliyetlerine olumlu baktığını, Rusya olumsuz bakıyordu. Bu sefer Rusya da buna olumlu yaklaştı. Çünkü Türkiye burada hem Ukrayna ile hem Rusya ile iyi ilişkileri olan bir devlet. Bir de e, her iki ülke arasında jeopolitik bakımından da e, önemli ağırlığı olan, e, bağlantısı olan e, bir ülke olarak e, burada e, ağırlıklı yerini koruyor. E, bundan sonraki süreçte de e, bu saydığım sebepler...
Bundan sonraki süreci, bundan sonraki süreci de konuşacağız. Şimdi e, stüdyodaki konuğumuzla da devam edelim. Size ayrıca sorularımı yönelteceğim müsaade ederseniz e, Sayın Bilgin. E, devam edeceğiz evet elbette. Siz Türkiye parantezini açmışken ben de buradan e, sorumu yöneltmek isterim e, Sayın Erol'a.
Evet.
Şimdi e, ANKASAM Başkanı Seyfettin Erol da bizimle birlikte sevgili seyirciler stüdyomuzda. Şimdi Ankara e, bir yandan Moskova'ya bir yandan Kiev'e e, telkinlerde bulunuyor ve e, arabulucu rolü üstlenebileceğine dair de e, çeşitli e, emareleri görüyoruz aslında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarında, e, aynı şekilde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamalarında ve son olarak da e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın tarafından e, hem Kiev'e hem Moskova'ya bir davet gönderildiği Cumhurbaşkanı tarafından açıklandı. Kalın dedi ki böyle bir girişimimiz var. Hatta Kremlin'de olumlu yaklaştığını söyledi. Aslında Ankara bu işin biraz da merkezine doğru adım atıyor gibi. Şimdi e, tansiyonu düşürecek ülke Türkiye mi?
Ee, yani e, doğrudan evet diyebilmek şu şartlarda zor. Fakat e, gelinen aşamaya baktığımızda açıkçası Türkiye'nin burada artan bir önemi, özel bir durumundan kaynaklanan bir artan önemi var tüm taraflar açısından. E, bunu neye göre söylüyorum? Mesela Türkiye e, bu arabuluculuk konusundaki ilk çağrısını bilebildiğim kadarıyla iki bin on sekizde yapmıştı. G yirmi e, zirvesi öncesi Sayın Cumhurbaşkanı e, havalanda verdiği mesajda yanılmıyorsam bu konuda Putin'le de görüşeceğini, bu konuyu gündeme getireceğini ifade etmişti.
Evet.
Buna herhangi bir cevap verilmedi. E, bir Aralık e, iki bin yirmi birde e, Türkmenistan dönüşü sonrası Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu ve dedi ki Türkiye Rusya ile Ukrayna arasında bir arabuluculuğa hazırdır.
Evet.
Ee, Rusya'nın buna verdiği cevap basın üzerinde oldu ve Türkiye e, Ukrayna'ya aktif anlamda destek verirken, İHA'lar ve SİHA'larla orada varlık gösterirken bir arabulucu olamaz dedi. Fakat şimdi baktığımızda e, özellikle e, Peskov'un yaptığı açıklamalar Cumhurbaşkanlığı e, e, makamından sözcü olarak oldukça dikkat çekici. E, gerçi burada bir parantez açmak lazım.
Diğer taraftan Dışişleri Bakanı Lavrov'un bizzat açıklamasına da bakıldığında sanki Rusya bu konuda tam bir e, kararlı bir tutum sergilemiyormuş gibi. Çünkü Lavrov'un açıklamasına bakıldığında diyor ki taraflar e, burada Türkiye, Rusya, Ukrayna değildir. Kimdir? Ukrayna. Kiev olarak söylüyor. Arkasında da Donetsk ve Lugansk'ı söylüyor. E, fakat e, e, toplamda e, Rusya'nın daha önceki iki e, olumsuz yaklaşımına rağmen öyle diyelim, şu anki ortaya koyduğu tablo açıkçası e, Rusya'nın hem bu krizde gerçek manada sıkıştığı anlamına geliyor ve daha da ötesi böylesi bir kriz ki Küba e, krizi ve e, Hindistan-Pakistan arasındaki Kargil Savaşı sonrası dünya hiç bu kadar bir nükleer e, krizin ya da nükleer silahların bu kadar yüksek sesle konuşulduğu bir dönemi yaşamamıştı. Bakıldığında şu an e, Putin çok net bir şekilde bunu kullanabileceği mesajını da veriyor. Sert güç bağlamında.
Evet.
E, dolayısıyla burada e, Rusya açısından da açıkçası çok sürdürülebilir bir durum söz konusu değil. Çünkü bunun şu anki geldiği aşamada bir sonraki adımı doğrudan bir savaş. Dolaylı da değil. Yani şu an için bakıldığında Rusya dolaylı bir savaşı kabul etmediğini de çok daha öncesinden açıkladı. O yüzden Lavrov'un e, önemli bir ifadesi var. Türkiye-Ukrayna konusunda özel bir tutuma sahip diyor. Doğru.
Evet.
Özel bir tutum ve konum. Ve burada Türkiye-NATO ilişkileri, Türkiye-Ukrayna ilişkileri ama aynı zamanda Türkiye-Rusya ilişkilerinin buradaki mevcudiyeti oldukça önemli. Bir de tabii Rusya açısından tarihsel hafıza dahil olmak üzere Kırım Savaşı'nı hatırladığımızda bin sekiz yüz elli üç elli altı, burada Türkiye'nin oynadığı ve bundan sonraki süreçte ikinci bir Kırım vakasında oynayabileceği rol hiç kuşkusuz Rusya'nın tarihsel hafızasında.
Evet.
Son dönem itibariyle bakıldığında Türkiye ve Rusya krizlerin çözümü noktasında artık ortak bir irade sergileyebildikleri takdirde burada bölge adına e, kazançlı olarak e, burada bir tavır sergileyebildiklerini net bir şekilde ortaya koydular. Son örnek Karabağ Savaşı ile birlikte Kafkaslar'da yaşandı. Dolayısıyla Türkiye-Rusya ilişkilerinin özellikle Rusya boyutuyla bir Karabağ örneği var. Suriye'de bir Astana süreci var. Bakınız bunlara bakıldığında hatta Gürcistan bağlamında bile orada dondurulmuş bir süreç göz önünde bulundurulduğunda böylesi bir durumda söz konusu.
Evet.
Ve bugün Rusya'nın Rusya'dan eğer böylesi bir açıklama geliyorsa burada Türkiye'ye ayrı bir e, verdiği önem ve Türkiye'yi de tamamen kaybetmeme arzusu ve Türkiye'nin buradaki yapıcı rolünden daha önceki deneyimlerden de hareketle orada sağlanan güvenen, e, güvene dayalı olarak Türkiye ile bu arabuluculuk sürecinin başlatılabileceği noktasında e, attığı adım bu açıdan önemli diye düşünüyorum.
Evet. Evet, şimdi E, tabii saha da önemli. Bir yandan Kremlin tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya e, silah konuşlandırmayı müzakereye hazır olduğuna yönelik açıklama var ve e, olumlu bir adım olarak değerlendirildi. Şimdi Rusya'nın bu açıklaması Sayın Bilgin, e, müzakerelere hala bir açık kapı bırakıldığı anlamı taşır mı? Ya da Moskova bu açıklamalarıyla sahadaki pozisyonu için zaman kazanmaya mı çalışıyor?
Pardon, soruyu bir daha alabilir miyim?
Tabii tabii ne demek? E şimdi e, Kremlin'in bir açıklaması oldu biliyorsunuz. Kremlin şöyle bir açıklamada bulundu. E, dedi ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya silah konuşlandırmayı müzakereye hazır olduğuna yönelik açıklama olumlu olarak e, değerlendirildi. Şimdi Rusya'nın bu açıklaması müzakerelere hala bir açık kapı bırakıldığı anlamı taşır mı? E, ve e, Moskova yaptığı açıklamalarla sahadaki pozisyonu için zaman kazanmaya mı çalışıyor efendim?
Evet, şimdi tabii aslında Ukrayna krizine bakıldığında bu Rusya-Ukrayna krizi olduğu kadar aslında Amerika Birleşik Devletleri, NATO ve Rusya arasındaki bir mücadelenin de yansımaları bunlar.
Evet.
İşte malum NATO'nun, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki binli yıllardan beri efendim Doğu Avrupa'da genişleme süreci var. İşte Bulgaristan, Romanya, Çek Cumhuriyeti, Polonya'nın NATO'ya dahil edilmeleri, işte bu süreçte Çek Cumhuriyeti ve Polonya stratejik silahların yerleştirilmesi, bütün bunların üstüne Doğu Akdeniz'de Amerika'nın Rusya'yı kuşatıcı bir takım stratejik hamleler yapması, işte Yunanistan'da üsler kurması vesaire. Tüm bunlar aslında Rusya'yı Ukrayna meselesinde bu kadar işte sert gücü tırmandırmasına sebep oldu. Şimdi burada da Rusya bunu ifade ediyor. Yani Amerika bu konuda işte Rusya'yı çevreleme hususunda, çünkü Rusya yakın çevre doktrini çerçevesinde ve işte bu Avrasyacılık politikasının bir yansıması, Ukrayna'yı kendi e, güvenliğinin e, bir e, unsuru olarak görüyor ve burada başka güçlerin e, bulunmasını ve burada e, stratejik e, bir takım hamlelerin yapılmasını kendi güvenliğine tehdit sayıyor. Dolayısıyla e, bu aslında e, Rusya'nın e, Amerika'ya, NATO'ya, Avrupa'ya bir mesajı. E, işte sizler de yumuşarsanız, işte Rusya'nın bu e, güvenlik ve stratejik e, çıkarlarına ve e, politikalarına e, sizler de efendim bu noktada e, işte e, saygı gösterirseniz e, Rusya da e, bu diplomatik teşebbüsleri, bu siyasi teşebbüslerini devam ettirir ve e, bu noktada da bir diplomatik çözüm arayışlarını e, sürdürür anlamında bu aslında bir mesaj.
Evet.
E, neticede de e, Ukrayna krizini işte görüşmeler devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Rusya arasında, heyetler arasında, diplomatlar arasında görüşmeler devam ediyor. E, neticede de e, Amerika bu konuda e, aslında tayin edici e, bir rol oynayacaktır.
Evet.
E, ben demin de e, konuşmamın başında da söylediğim gibi diplomasi kapısı henüz kapanmamıştır. E, bir de tabii Rusya e, Ukrayna'ya e, sıcak bir çatışma, fiili bir müdahale neticesinde bunun e, meydana getireceği faturayı da elbette ki e, hesaplamış durumdadır.
Evet.
E, dolayısıyla e, yakın bir vadede e, böyle bir sıcak çatışma ne Rusya'nın işine gelir, e, Ukrayna zaten bunu hiçbir şekilde istemez. E, Türkiye'de e, Karadeniz güvenliği ve kendi e, çevresinin, Karadeniz ve Kafkasya'nın güvenliği çerçevesinde böyle bir e, şey hiçbir zaman arzu etmez.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin her iki ülkeyle de hayati önemli ekonomik, efendim stratejik, siyasi ilişkileri var, var, çıkarları var. İşte turizm, ekonomik, efendim e, ihracat e, ihracatı var. E, bunların zedelenmesini e, veyahut da zarar görmesini Türkiye hiçbir zaman arzu etmez.
Evet.
E, dolayısıyla e, diplomatik çabaların e, devam edeceğini bundan öngörebiliriz.
Şimdi Sayın Erol, bir yandan da Kiev cephesine bakalım. Elbette e, olası tüm tehditlerin farkındayız ve hazırlıklıyız açıklaması geldi Kiev'den ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de batılı ülkelerin artık sözleri bırakıp harekete geçmesi gerektiğini vurguladı son açıklamasında. Şimdi burada asıl mesaj kime? Amerika Birleşik Devletleri'ne mi? NATO'ya mı? Avrupa Birliği'ne mi? Ve eğer bir askeri seçenek masadaysa Batı ne kadar samimi?
Birincisi şu, e, Zelenski şu mesajı veriyor. Diyor ki Rusya, e, Ukrayna sonuçta bir bağımsız devlettir. Egemendir. Toprak bütünlüğü ve üniter yapısı konusunda herhangi bir tavize asla meydan vermez. Ve bunu koruma noktasında da sonuna kadar mücadele konusunda kararlıdır. Bu mesajıyla Moskova'ya, Kremlin'e bir e, buradan net bir kararlılık bağlamında Ukrayna'nın duruşuyla ilgili mesajını veriyor.
Evet.
Diğer taraftan e, Batı'ya verdiği mesaj da şu.
Ukrayna sonuçta bağımsız ve egemen bir devlet olarak kendi dış politikasını tayin noktasında sadece Rusya değil, Batı'yla da e, burada bir dengeye dayalı çok boyutlu politika izlemek istiyor. Fakat Batı'nın burada şu ana kadar ortaya koyduğu tavırlar, örneğin Gürcistan hadisesine de bakıldığında veya Kırım noktasında yaşanılan mevzularda oradaki e, çok e, e, kararlı olmayan bir e, tutumundan ötürü e, Batı'ya da şu mesajı veriyor. E, sizin mevcut tutumunuz Rusya'yı güçlendirici, Rusya'yı bu anlamda daha saldırgan bir e, noktaya doğru yöneltiyor.
Nasılsa bir şey yapmazlar. Sadece müzakere masasında kalır noktasında bir uyarısı var sanıyorum.
Evet. Evet, ya da bu devletler kaybettikleri topraklarla veya oradaki sorunlarla, krizlerle karşı karşıya kalır.
Evet.
İşte Gürcistan örneği görüldüğü üzere.
Kırım.
Moldova, Transdinyester örneği burada çok önemli ki e, örneğin Minsk noktasında yaşanılan tartışmaların temelinde de bu var. Çünkü e, Ukrayna, Kiev ikinci bir Transdinyester örneği istemiyor. Ve e, burada bakıldığında Ukrayna'da, Kiev'de tek bir mekanizmanın tek bir başın olmasını istiyor. Oysa e, Rusya'nın burada ısrarla altını çizdiği husus aslında Minsk noktasında orada e, ikili bir yapının, veto yetkisine sahip bir yapının Kiev'de yer alması. Ve e, bunun anlamının da şu olduğunu çok net bir şekilde e, Kiev e, Batı'ya veriyor. Diyor ki ben yarın bir gün NATO'ya ya da Avrupa Birliği'ne üye olmak istediğimde burada veto söz konusu olacak.
Evet.
Onun için e, bu noktada artık Rusya'nın bu ilerlemesine bir şekilde dur demek gerekiyor. Eğer Ukrayna düşerse bu sadece Ukrayna ile sınırlı kalmayacak. Kuzey Avrupa'ya kadar bu Baltıklar dahil olmak üzere ki burada İsveç ve Finlandiya'nın son dönemde NATO üyelikleriyle gündeme gelmesi bir tesadüf değildir.
Evet.
Doğu Avrupa diken üstünde, özellikle Kırım'la birlikte, ki burada yapılan şöylesi bir açıklama oldukça önemli. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın sınırları ilk defa savaşla değişmiştir. Şimdi bu endişeyi bütün Avrupa aslında yaşıyor. Bir diğer husus, Ukrayna ile birlikte Kırım ve Kafkasya noktasında da önemli jeopolitik anlamda değişmeler ki Balkanlara kadar uzanacak bir boyut da taşıyor bu.
Evet.
Burada bir domino taşı etkisi yaratabilecek noktada. O yüzden Ukrayna bir anlamda kendisini Kiev bölgede Rusya'ya karşı bir son kale olarak konumlandırıyor. Eğer bu kale düşerse diyor Batı'ya, bundan sonraki süreçte sizin Rusya'nın yayılmasını, o büyük Rusya hayalini gerçekleştirmesini engelleyebilmeniz çok daha zor olacaktır. Onun için hem Ukrayna-Batı ilişkilerine bu anlamda çok bir büyük ve özel önem atfediyor ki şu an Batı'nın ortaya koyduğu tavır da açıkçası adeta İkinci Dünya Savaşı öncesi hatırlayın Polonya noktasında çizdikleri bir kırmızı çizgi vardı.
Evet.
Diğer Avrupalı devletlerin Almanya'ya karşı savaşa girmesi noktasında.
Evet.
Bugün aynı tutumu Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri, Batı, Batı Ukrayna noktasında da gösteriyor. Yani şu anki Ukrayna bir Polonya'nın pozisyonu konumunda.
Peki.
Eğer Rusya oraya girerse sadece Rusya-Ukrayna bağlamında bir savaş olmayacak bu. Bölgesel anlamda da belki bir savaş olmayacak. Daha küresel bazda etkileri ola, ola, olacak bir e, krizin önünü açacak.
Evet.
O yüzden e, bugünkü Ukrayna krizi tüm dünyada, bütün aktörler bazında konuşulan bir sorun.
Evet, şimdi Sayın Bilgin, müzakereler devam etmez ve Moskova'nın talepleri karşılık bulmazsa o güvenlik e, talepleri e, ne olacağını konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı için size. E, Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin. Çok teşekkürler efendim katkınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olunuz. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Seyfettin Erol, aynı zamanda ANKASAM Başkanı, çok teşekkür ediyoruz yayına katkı için efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Devam edeceğiz.